Evet, değerli konuğumuz medikal estetik hekimi Doktor Gizem Geylani Adana'dan kalktı geldi, bizleri kırmadı, stüdyoda yerini aldı. Bugün yüz gençleştirme ile ilgili çok önemli konulara parmak basacağız. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Evet, son dönemde bir hayli popüler olan H-100 uygulamasından bahsedeceğiz.
Evet.
Kendi hani klinik uygulamalarından, kendi yaklaşımlarından. Ama öncelikle hani cildin biraz böyle yaşlanmasından bahsedelim. Anatomik olarak neler oluyor onlardan bahsedelim.
Tabii. Şimdi tıbbın ilerlemesiyle birlikte aslında 30 ila 50 yaş arası kadınların yaşını bile tahmin etmek çok zor oldu.
Hı hı.
Acaba çok genç de bakımsız olduğu için mi yaşlı görünüyor, yoksa çok yaşlı da bakımlı olduğu için genç mi görünüyor? Bunu anlamak çok zor oldu çünkü artık her şeye ulaşmak ve öğrenmek çok kolay olduğu için kadınlar kendilerine nasıl bakacaklarını öğrenmeye başladılar.
Hı hı.
Bunlardaki en önemli özelliklerden biri de aslında hyaluronik asit. Kadınlar bunu da keşfetti.
Gizem Hocam, sadece kadınlar değil, benim etrafımda tanıdığım pek çok erkek de bu
Hı hı.
Aynen
uygulamalardan
Evet, evet.
öyle, aynen öyle ama kadınlar bu konuda hala öncü.
yararlanıyor. Öncü müyüz?
Hı hı.
Peki,
Aynen.
Hala öncüyüz bu konuda ama evet, erkeklerde de talebin çok arttığını söyleyebilirim.
harika. Hı hı.
Oransal olarak yakın zamanda oranın çok daha fazla erkekler yönünde arttığını söyleyebilirim. Hyaluronik asit uygulamaları çok büyük önem kazanmaya başladı. Çünkü yaşla birlikte oluşan bizim için iki tane önemli faktör var. Bunlardan bir tanesi hücre bölünmesinin yavaşlaması. O yüzden ciltte verdiğimiz kontrollü hasarlarla birlikte yaşlanmayı biraz daha yavaşlatabiliyoruz. Çünkü hücre bölünmesini biz dışarıdan tetiklemiş oluyoruz.
Hı hı.
Bir diğeri de vücudumuzda sadece nefes alıp verdiğimizde bile ortaya çıkan serbest radikaller.
Hı hı.
Ben bunu aslında demirin paslanması gibi diyorum. Biz de oksitleniyoruz aslında nefes alıp verdikçe.
Doğru.
Bunun ikisini de, bu yaşlanmayı tetikleyen iki süreci de hyaluronik asit bazlı ürünlerle bir miktar daha yavaşlatma şansımız var. Hem var olan görüntüyü daha parlak, daha canlı, kırışıklıkların daha azaldığı bir hale getirebiliyoruz hyaluronik asit bazlı ürünlerle. Hem de bu oksitlenme dediğimiz serbest radikallerin de etkinliğini bir miktar daha azaltabiliyoruz.
Evet, medikal estetikte o halde cilt gençleştirmede hyaluronik asit bazlı ürünlerden hayli yararlanıyorsunuz siz de.
Evet, tabii.
İçeriğinde başka neler var? Bu kadar iyi bir ürün olma sebebi nedir?
Şimdi hyaluronik asit aslında vücutta çok kolay yıkıma uğrayan bir partikül madde.
Hı hı.
Yıkımını yavaşlatan, ciltte daha uzun süre kalmasını sağlayan her şey hyaluronik asitin etkinliğini arttırıyor aslında.
Evet.
Bu maddelerden bir tanesi mannitol.
Hı hı.
Yıllarca ben acilde çalıştım. Acilde mannitolü çok kullanırdık biz beyin kanamalı hastalarda.
Tabii tıp fakültesi bilgilerine geri döndüğümüzde değil mi?
Aynen öyle. Aslında temel hiç değişmiyor, ana baz hiç değişmiyor. Mannitol çok hiperozmolar, yani çok katı bir madde ve içine sıvıyı çok hızlı çeken bir madde.
İşte dediğim gibi biz bunu acilde beyin kanamalı hastalarda kanamayı hızlı durdursun, sıvıyı hızlı çeksin diye damar yoluyla uygulardık. Şimdi bu ürünlerin içine çok küçük dozlarda girmeye başladı. Çünkü hyaluronik asit normalde kendi hacminin 1000 katına kadar içine su çekebiliyor ama içinde bir de mannitol olduğu zaman o sıvı çok daha hızlı çekilmiş oluyor. Bu da şu demek oluyor aslında. Hyaluronik asitin sağladığı parlaklığı çok daha kısa sürede çok daha hızlı ve etkin bir şekilde sağlamış oluyoruz mannitolle. Aynı zamanda da bu bahsettiğimiz serbest radikaller için de bir durdurucu etkinliği var. Antioksidan etkinliği var. O yüzden içindeki özellikle mannitolü çok seviyoruz hyaluronik asitin yanı sıra. Bunun dışında normal vitamin enjeksiyonlarında uyguladığımız amino asitler, proteinler, vitaminler bunlar da içeriğinde var. Yani aynı anda hem antioksidan etkin, hem hyaluronik asit etkisi, hem hyaluronik asitin ciltte daha uzun süre kalması, hem parlaklığı çok hızlı almamız, hem vitamin enjeksiyonunda kullandığımız vitaminlerin bir arada olması bizim için çok aranılan bir ürün haline getirdi bu ürünü.
Güzel bir kokteyl anladığım kadarıyla bu.
Ben de sıklıkla kullanıyorum klinikte aynı zamanda hani bizim o kokteyllerde hep içine kattığımız lifting sağlayan DMAE var.
Aynen öyle.
Hani ilaveden söyleyeyim.
Evet, evet.
İşte 30 yaşından sonra eksildiğini düşündüğümüz kolajen gene bir miktar var.
Kesinlikle.
O anlamda Gizem Hanım'ın dediği gibi inanılmaz derecede.
Yani cildimizin ihtiyaç duyduğu tüm maddeleri içeren bir kokteylden bahsediyorsunuz.
Aynen, aynen, aynen.
Şimdi bunu peki kaçlı yaşlardan itibaren uygulamak gerekiyor?
Şimdi ciltle ilgili çan eğrimiz şöyle gidiyor.
Hı hı.
25'e kadar hep bir yukarıya doğru iyi, çok güzel gidiyoruz.
İyi gidiyoruz.
25-30 arası fena değil, artık 25-30'dan sonra aşağı doğru iniş çok hızlı bir şekilde başlıyor. Çok ciddi bir çan eğrisi. O yüzden aslında cildimize bakma yaşımız 20'lerde başlamalı ama tabii ki bu 20 yaşında hemen hasta H-100'ü yaptırsın anlamında değil.
Hı hı.
En azından işte cildi temizleme, antioksidan maruziyetlerinden hani oksidasyondan uzak kalma, işte sigara, alkol, geleceğe yatırım hani 20'li yaşlarda başlamalı ama tabii ki genetik faktörler çok önemli.
Bir geleceğe yatırım.
25'ten sonra ciltte nem kaybı olan, ince kırışıklıkları erken yaşlarda başlayan hastalarda 25 itibariyle aslında yapmaya başlayabiliyoruz ama tabii ki seans sayıları burada devreye giriyor.
Hı hı.
Genç, zaten kendi ana dokusunda hyaluronik asit olan bir hastaya 4 seans, 5 seans yapmaya gerek yok. 1 seans, 2 seansla çok daha uzun etki alabiliyoruz ama yaş ilerledikçe ve ciltteki hyaluronik asit azaldıkça, cildin nemi azaldıkça, cilt kurudukça seans sayıları artıyor burada da.
Süper verdiğiniz bilgiler. Peki hani 3 seans, 6 seans diyoruz. Seans aralıklarından bahsedelim. Bir de uygulamanın hani ağırlı, ağrısız oluşundan ve hastaya ne gibi konforlar sağlayabiliyorsunuz onlardan bahsedelim.
Şimdi biraz önce de bahsetmiştik bu cildin kendini yenilemesiyle ilgili süreci. Vücudumuzun bir rutini var, cildimizin de aynı şekilde rutini var. Ben hep şu örneği veririm hastalarıma da. Diyelim ki sizin vücut rutininiz, uyanma rutininiz sabah saat 10.
Hı hı.
Ben sizi bir kere sabah 7'de uyandırsam dahi vücut rutininiz hala 10.
Ama ben sizi düzenli bir şekilde sabah 7'de uyandırırsam bir müddet sonra ben sizi uyandırmasam da sabah 7'de kurulu alarm gibi kalkarsınız.
Rutinimiz 7 olmuş olur.
Rutinimiz 7 olmuş olur. Aynı şey cilt için de geçerli. Bir tane X bir uygulama yapıp, bu bütün uygulamalar için geçer, sadece H-100 için değil. Tek bir uygulama yapıp bundan çok muazzam sonuçlar beklemek doğru değil çünkü cilt rutini değiştirmemiş oluyoruz daha.
Hı hı.
Ama arka arkaya seri şekilde yaptığımız uygulamalarla aslında cildin o rutinini, kanlanmasını, oradaki büyüme faktörlerinin açığa çıkmasını, kendini yenilemeyi hatırlamasını sağlamış oluyoruz. Bu nedenle çok genç yaşları bunun dışında tutuyorum. Minimum 2 ila 4 seans arası uygulama yapmayı istiyoruz ki cildin rutini de değiştirelim. Sadece amaç orada hyaluronik asiti ya da içindeki diğer maddeleri vermek değil hastaya.
Hı hı.
Aynı zamanda cilt rutinini de değiştirmek istiyoruz. Bu nedenle ortalama 15 gün aralıklı, ortalama 3 seans diyebilirim.
Süper.
Evet, yaşımızı ele veren unsurlardan biri de ellerimiz.
Evet.
Merak ediyorum, ellerimiz de bu uygulamadan yararlanabilir mi?
Tabii ki. Vücutla çok uyumlu bir ürün zaten bu. Hyaluronik asit bazlı olduğu için vücudumuzdaki aslında her noktaya uygulanabilir bir ürün. Bir de aslında bu konu iyi oldu. El, dekolte, bunlar hep medikal estetikte şu an zaten problemim yok deyip yatırımdan kaçınılan bölgelerdir buralar.
Evet, evet.
Çok doğru.
Ama en çok da kişinin yaşını ele veren bölgeler yani.
Aynen öyle. 50'li yaşlardan sonra özellikle kişinin yaşını en çok ele veren bölgelerde eller ve dekoltedir.
Eller.
Hı hı.
Ve H100'de özellikle bu bölgelerde bahsettiğim gibi çok yoğun bir sıvı tutulumu olduğu için en çok, en gözle görülür, en net sonucu aldığımız bölgeler eller ve boyun diyebilirim. Özellikle de bu tarz işlemleri tek başına H-100 olarak değil de başka ürünlerle ya da başka lazer uygulamalarıyla kombinlemek etkinliği çok daha fazla arttırıyor.
Hı hı.
Evet, kombine tedaviler her zaman hekimlerimizin tercih ettiği tedaviler.
Kesinlikle.
Peki evde uygulayabileceğimiz bir tedaviden bahsetmiyoruz değil mi?
Tabii.
Bunlar mutlaka klinik ortamda uzmanlar tarafından yapılması gereken tedaviler.
Mutlaka doktor tarafından. Hı hı.
Bizim insanlar biraz tez canlı, özellikle Türk kadınları. Hani böyle bir iş yapıldığında hemen sonucunu görmek istiyorlar ama burada da bizim hastayla yaptığımız ön görüşme çok belirleyici oluyor.
Tabii.
Hani ne zaman etkiyi görmesini bekliyorsunuz ve hastaya bu konuda nasıl öğütlüyorsunuz?
Şimdi buradaki önemli nokta şu, hastaya eğer kombine bir tedavi başlamışsak eğer, ilk yaptığımız tedavinin sonucu en erken 2-3 haftada alınacaktır.
Hı hı.
Çünkü biz X bir ürünü ya da X bir uygulamayı yaptığımız zaman biz cildi aslında harekete geçiriyoruz. O daha yeni hareketlenmiş oluyor. Ben hastalarıma bunu hep şöyle anlatıyorum. Saç uzaması gibi düşünün. Her gün sabah kalkıyorsunuz, saçınız aynı boyda.
Hı hı.
Ertesi gün kalkıyorsunuz yine aynı boyda. Ama bir ay sonra bakıyorsunuz, aa bir parmak iki parmak uzamış.
Hı hı.
Bu tarz uygulamalar da böyle. Hemen yaptırıp ertesi gün sonuç almayı beklememek lazım.
Minimum, minimum 2 hafta diyorum ben.
Hı hı.
Ama H100'de bu birazcık aslında ezberlerimizi bozdu. Çünkü içindeki mannitol sıvının hızlı çekilimi sağladığı için hastalardan şöyle dönüşler alıyoruz.
Evet.
Doktorum bir hafta oldu ama ben şu anda bile çok parlaklığı hissetmeye başladım diyorlar ama biz yine de hastalarımıza 2 hafta beklemelerini, en azından 2 hafta beklemelerini söylüyoruz.
Kombine tedavi dediğimizde hani artık hem ulusal hem uluslararası platformdaki toplantılarda hani 3 günlük toplantının bir gün ya da 2 günü bu kombine tedavilere ayrılıyor. Hani beraber de birçok kez gittik.
Kesinlikle. Evet.
En sık H-100 uygulamasını kombine ettiğin ve sevdiğin yöntem hangisine uyguluyorsun?
Şimdi anti-aging yöntemlerde temel mantık hep dokuya hasar vermek, zarar vermek. Dokuya hasar verdiğim bir yöntemle nemlendirme ve elastikiyeti sağlamak için H-100 kombini çok seviyorum.
Hı hı.
Aslında biraz kişinin cildine göre karar vermek daha doğru oluyor ama genellikle lazer teknolojilerini daha çok seviyorum. Özellikle tülyum lazeri çok kullanıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Fokus ultrasonu çok kullanıyorum. Bunun dışında yine enjeksiyonlu olarak yaptığımız PRP, vitamin enjeksiyonları bunlarla kombinleyebilirim ama herhalde benim yine sağ kolum tülyum lazerimle birlikte <laughs> en sevdiğim kombin o ikisi diyebilirim.
İkisini kombine etmek olacak.
Çünkü tülyum lazer de gerçekten cilt rengini tek tona getirme konusunda çok başarılı. H-100 de enjekte ettikten sonra, uygulamayı yaptıktan sonra dokuyu parlatmada, nemlendirmede çok başarılı. İkisini kombiniyle hastalara ben şey diyorum, yüzüne nur inmiş gibi oluyor hastaların. <laughs>
Hasta şey hissediyor. Hani fondötenliymiş gibi makyajsız dışarı çıkabilmemi sağladı hocam bu.
Hı hı.
Geri dönüşler aynı mı sende de?
Kesinlikle, kesinlikle. Aynen öyle. Zaten tülyum lazerin temel mantığı daha tek renk haline getirmek.
Hı hı.
H-100'de parlatmak ve elastikiyette çok başarılı. Kombinler birbirlerinin etkinliklerini daha da arttırıyor. Yani H100'den aldığımız etki 5 birim, tülyum lazerden aldığımız etki 5 birimse ikisinin kombinden aldığımız etki 10 birim değil 20 birim oluyor.
Hı hı.
Tabii.
O nedenle kombinleri daha çok seviyoruz. Genellikle hastalardan bu konuda geri dönüşümüzde sanki yüzüme ince bir BB krem sürmüşüm de
Hı hı.
Onunla çıkıvermişim.
onunla çıkıvermişim gibi bir hissiyat oldu diyor.
Süper.
Tabii burada kırışıklıklar da azalıyor, doku kalitesi de artıyor.
Hı hı.
Hı hı.
Hasta bu şu anki halinden birkaç yıl önceki hali gibi daha dokunduğu zaman gergin ve daha sıkı bir cilt elde etmiş oluyor.
Gergin.
Yaşlanmayı da geciktirmiş oluyorsunuz böylelikle.
Kesinlikle.
Evet, yüz germe ameliyatlarına daha uzun süre ihtiyaç duyulmuyor bu
Evet.
Ya şöyle yüz germe yapsam bile bu uygulamaları yapıyorum.
yöntemler sayesinde.
Bu şey gibi altta taşıyıcı sisteme askılayıp eski yerine koyuyoruz yüz germede, cerrahide.
Tabii. Bu da kumaşın kalitesi aslında.
Bu da hani cilalama gibi en yüzeyi böyle cilalamak, parlatmak gibi
Hı hı.
Aynen.
onunla bile bu yöntemleri kullanıp kombine ediyorum ben şahsen.
Hastaların üzerine neler düşüyor? Bu tedavilerden sonra etkiyi daha kalıcı kılmak adına neler yapmalılar, nelere dikkat etmeliler?
Hı hı. Şimdi biraz önce bahsettiğimiz gibi aslında anti-aging işlemler biraz devamlılık gerektiriyor.
Hı hı.
Yani ben 2 tane bundan yaptırdım, bu 5 yıl boyunca bir şey yaptırmayayım. Ben üzülüyorum öyle yapınca hastalar. Çünkü bizim emeğimize de yazık olmuş oluyor gerçekten.
Doğru.
Ara ara idame tedavi gibi diyorum ben hastalara. Bu illa H-100 olmak zorunda da değil ama o anki cildin ihtiyacına göre ara ara idame tedavileri yapmak çok doğru.
Hı hı.
Evde hastalara düşen görevde ben en önemlisi, çünkü özellikle kadınlar bunu çok aksatıyorlar. Ay çok yorgunum, bir şey olmaz, yarın silerim makyajımı. Hani bunu özellikle üzerine basa basa söylüyorum. Çünkü bütün nefes almasını durduruyoruz aslında cildimizin.
Oluyor öyle şeyler, evet. Doğru.
Evde en azından kullanılan ürünleri doğru seçmek, makyajı temizlemek, ara ara idame tedavi gibi de anti-aging uygulamalara gelmeleri kesinlikle etkiyi kat be kat arttırıyor.
Çok değerli bilgiler verdiniz bize, kırmadınız bizi, Adana'dan kalktınız geldiniz. İnşallah önümüzdeki günlerde yine programımızda ağırlamak isteriz sizi.
İnşallah.
Ayaklarınıza sağlık. Teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Medikal estetik hekimi Doktor Gizem Geylani bizlerle birlikteydi. Şimdi her yerde çok yaşaya geçiyoruz. Bağdat Caddesi'ndeyiz. Diş hekimi, protez uzmanı, öğretim üyesi Doktor Çağdaş Kışlaoğlu bizleri diş estetiği hakkında bilgilendiriyor.